Evet arkadaşlar, benim videomun yanında arkadaşlar lütfen like abone olun. İki tane bildirim gelmiş bize. Bakalım ne bileyim. Altın var. Arabası. Güzeldi. Veri, vereceğim kostümün. Neyse arkadaşlar, çok iyi.
Ergenlerimize
Ve savaşlar kazanacağız. Kolay zaten hemen. Evet arkadaşlar. Diğer hesabını maxlayacağız, bu hesabını maxlayacağız. Ama ilk önce bu hesabı maxlayacağız. Sonra maxlayacağız, sonra böyle hesabı. Gel buraya, gel buraya, tipsiz tipsiz, oradan vurma. Hemen.
Ay özür dilerim.
Icardi. Dynamike hadi. Dynamike süper.
Biz on arabasını zor çekeceğiz.
Süperini kullan. Büyük gitti. Vur. Vur, hava yapma, vur. Senin ben.
Çınar yapma. Ya kar senin ben yapacağın işi. Arkadaşlar ben ben beş bin kupa alana kadar bir şey açmayacağım. Şaka şaka oldum altı yüz kupa. Sonra yani bir, bir kupa alana kadar bir şey açmayacağım ama bir türlü lazım olan şeyler bitiyor. Ama gel buraya gel. Ya öyle herkes vurur. Gel gel. Gel gel. Sen lan yapıyor mu onu? Sen yapacağın işi. Ya sonra da kesiyorum ama. Sonra da kesiyorum. Sikeceğim. Yeter. Abi ondan da biraz. Edgar gel. Ya sizin oynayışınızı ben.
Bak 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 balığı çekiyor.
Öyle mi?
Balığı çekiyor. Bu yaş. Bu yanda şu anda çok hızlı gidiyor.
Evet arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ama taraftar. Ama doğması bu. Duvar.
Çocuk değil mi? Çocuk değil, çocuk değil. Var.
Herkese Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Allah. Hayır lan yakalasana.
Baka, baka çekiyorum.
Cumhuriyet için Cumhuriyet.
Bu
Cumhuriyet atasözü. Atas Allah Allah Allah.
yok.
Ya benle oynamıyor ki.
Bir kaçtı.
Saat bu nerede olduğunu bilmiyorum.
Kaç kaldı bu?
Gel gel. Sen anca oradan yatar seni ben yapacağım. Gelmeyin buraya gelme. Biz kayın alalım.
Olamaz. Bu çünkü
Ya.
çünkü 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 çünkü
Ya vuramadım ya. Öf hepsi Meeple yüzünden ya.
o
Ya pusu kurmuşlar duruyorlar. Ben pusu olmadan kuruyorum.
Ama o hayır, bu tren o bu tren bu tren işte bu
Yoksa bu ki geri. Ya. Ya oğlum hadi bakalım bir atın ya.
bu
Hep sabah atayım dedim.
zaten
Ama bir de bot atıyor bot. Bir de karşı bir bot atıyor süperstar.
o baba ay dikkat
Atacağım botu.
şu şu mi? Dikkat diyor.
Big bot.
Çok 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 da.
Evet Moto Moto gel bakalım seni giydirelim.
Bana mı diyorsun? Şu maçı bitsin.
Aa, şu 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 şu
Kar gel. Tamam sağ sağ süpersen gene botu attı.
şu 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 çekiyor.
Tamam. İyi seyirler. Görüşmek üzere.